Merhaba arkadaşlar. Bugün Pırıl kanalındayım.
Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte gördüğünüz kadarıyla düz durma.
Bunu yapacağız.
<laughs> Benimki de ters durdu ama bana göre benimki de ters durdu.
Bakın tek durdu. Tek tek.
Bakın arkadaşlar şöyle benimki ters durdu.
O sayılmıyor, bana ne?
Ay ters durmak da sayılıyor.
O zaman böyle sayılıyor. Zaten öyle duramaz ki.
Aynen. Ters durmak.
Yes!
İlk yaptığımız ters durmak olacak arkadaşlar. Ben ters durdum.
Yes.
İkimiz de yaptık bu sefer.
Ben
Ben kapıyı kapatıp geliyorum arkadaşlar.
düz duruyorum.
Şimdi daha zor bir etap yapacağız.
Bu sefer köpek, köpek, köpek.
<laughs> Sırayla yapacağız. Hadi.
İlk Pırıl yapsın. Wow!
Hadi şimdi Ozan yapıyor. Seninki de olmadı. <laughs> Tamam, bu etapta ikimiz de yapamadık. Şimdi
Abone atmayı unutmayın. Abone. Like.
abone.
Abone like.
Abone.
Like.
<laughs> Tamam o zaman bağırmıyorum.
Arkadaşlar bu arada biz anaokulunda arkadaşım.
Aynen okuldan arkadaşız ve birinci sınıftayız, hala aynı sınıftayız.
Birinci sınıftan.
<laughs> Hala arabaya vuruyor burada.
Bakın. Bakın. Wow!
Şimdi hepimiz ikimiz de aynı anda yapacağız. Yapabilir miyiz?
Oha. Oha.
3, 2, 1.
Oha. İki. Ay yedim vurdum.
Düz durdu. Var. Düz durdu.
Arkadaşlar hile yapmıyoruz.
Arkadaşlar bakar mısın?
Hile yapmıyoruz.
Düz durdu.
Gerçeği söylüyoruz.
Hile yapmıyoruz gerçekten.
Hot Wheels durdurmaya çalışacağım. İlk ben yapayım.
Aman ne kadar güzel. Şimdi ben yapıyorum. Onu yes.
Aman ne güzel.
Düz durdu.
Ama ters durmak da sayılıyordu. Bana ne?
Evet doğru. Ders sormak. <laughs>
Anasını gözü.
Hadi şimdi piritle yapıyoruz arkadaşlar.
Biri en arkada arkadaşlar Squishy var.
Ben bunları
Squishy anasının gözüdür.
Squishy en zor olduğu için.
Anasının gözü.
Şimdi bu ikisiyle yapacağız. Birimiz kareyle, ben yuvarlakla yap. Ay ben kareyle yap.
Ya. Bunu kolay çık.
Ben kare.
Bravo. İlla kolay çıkıyor. İlla Pırıl kanalı olduğu için kolay.
<laughs> Bana hep düz duruyor, ona hiç düz durmuyor ya, o yüzden diyor.
O durdu. Durdu. Durdu ama sonra.
Ama anne durdu.
Ana.
<laughs>
Bakın. Hop. Merhabalar. Gene başladık.
Tamam,
Videoya yine başladık.
videoyu yeniden başladık sanki.
Yes!
Sırada pirit var sırada.
Yes!
Sırada pirit var.
Anasının gözü.
<laughs> Bakın arkadaşlar pirit var. Fosforlu pirit var. Şimdi.
Anasını gözü.
Olmadı.
Abi olana kadar mı yapacağız? Daha neler?
Hayır. Olmadı.
Ben zaten bu işte pro olduğum için yaparım.
Yap. He he, prosun sanki.
Son 3 kere.
Hadi. Aa, hayır ama ben iki kere yaptım.
Ama sen 3 kere yaptın.
Hayır, iki kere.
3 kere yaptın. <laughs> 3 kere yaptın ya.
<laughs> Tamam, videoda şimdi kavga etmeyeceğiz hadi. Sıra bende.
Anasının gözü.
Onun yapımına kadar yapacağız böyle sanki.
Abasının gözü.
Tamam, başka bir etaba geçelim. Hot Wheels arabalarına geçiyoruz.
Hafif arabaları yaptık arkadaşlar.
Hayır, yapmadık bunu da.
Yaptık.
Bakın ateşli olan da onda.
Tarantula yap.
Al. Onları sadece
Oh my god! Yes! Yes! Laf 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 laf.
göremiyor arkadaşlarımız. Bakın arkadaşlar, Ozan böyle durdurmayı başardı. Bakalım ben nasıl durduracağım.
Laf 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 laf.
Sus be.
Bir balta.
Geç şarkı söyleme, sesin iğrenç.
İki balta.
Bu çocuğun şöyle suratı tatlı olabilir ama sesi çok kötü. <laughs> Bak yine dil çıkarıyor.
Arkadaşlar benim videom var ona.
I like the one the one. Ters durdu. Bakın arkadaşlar.
Ben ilk tanıtayım videomu. Ben videomu tanıtabilir miyim Pırıl? Defne, Ece, Ozan kuzenler yazın. İki tane video çıkacak. Ondan birisi tanıtma, birisi ilk video olacak. Bir tanesi de Ozma olacak arkadaşlar. 3 abonemiz var. Lütfen onu da abone olmayı ve like atmayı unutmayın lütfen.
Benim de şu ana kadar yüklediğim bir video yok ama bu videoyu kesinlikle yükleyeceğim arkadaşlar. Ama daha videonun sonuna gelmediğimiz için oyuna devam edeceğiz.
Şimdi bunu
Hayır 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 hayır.
şimdi arkadaşlar ne yapacağız? Göstereyim mi? Şimdi sırada
Şimdi sırada anasının anasının işi var.
bu var. Hayır, anasının gözü var bakın.
Anasının gözü. <laughs>
Bakın bu var. Sırada bu var.
Hayır hayır. O zaman bağıralım. Tamam, yapmak yok onu. Onu yapmak yok arkadaşlar.
Gerçekten tehlikeli.
Şimdi sıkı movie.
Ben bunu seçtim.
Ben bunu yaptım.
Yes!
Sıra bende, ben bunu yaptım.
Yes.
Be.
Bunu asla çıkamaz arkadaşlar bunu bilin.
Yes! Yes!
Ama bunu arkadaşlar bunu durdurmak anasının gözüdür.
Anasının gözüymüş. Anasının gözü diyor bir de ya.
Bakın bunu aldım. Headshot.
<laughs> Ağzına pençat. Sonra pençat.
Pırıl yapamıyorum. Çekil git ya.
<laughs> Aa!
Aa! Aa!
Düz durdu!
Yes!
Aa!
Yes!
Düz durdu be!
Yes!
La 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 la.
Lay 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 lay.
Arkadaşlar sıra Pirit'te. Ama ben yapacağım.
Birlikte mi?
Pırıl yapmayacak çünkü ben.
Ben de yapacağım be. Ben de yapacağım.
İlk ben, ilk ben, ilk ben.
Tamam ilk sen.
Aa!
<laughs> Hadi bir daha. Sıra bende. İki kere yapmak yok.
Ama Pirit.
Yapamadım. Neyse şimdi sıra bunlarda.
Ya Pirit.
Sırada bunlar var. Ben bununla yapacağım. Sarışla. Ona da pembişko kaldı.
Diğeri nerede? Diğeri nerede?
Götünün altında görmüyorum. Ben bununla yap.
Arkadaşlar bu zor. Size bir şey gösterin.
Arkadaşlar bakın. Bu
Ya ben üfleyeceğim ya.
ikimiz.
Bunu da ben üfleyeceğim.
O üflediğinde ona bir şey olmuyor.
Anasının gözü o zaman. Arkadaşlar biz ışık yanarken yapmayacağız. Öyle daha kötü görünür arkadaşlar. Göremezsiniz.
Ben ışık yanarken yapacağım. Olmadı. Bunu istediğimiz kadar yapabiliriz arkadaşlar.
Arkadaşlar
Bakın bir de çok güzel parlıyorlar. Ben bu pembe olanı şunu Kozi'den almıştım. Bunu da yeni bir tane kitap fuarı açıldı ya.
Kadıköy'den.
Hani Kadıköy'dekinin aynısı buradaki caddeye de açıldı. Oradan aldım.
Arkadaşlar bunların evi de var. Sonra evini de düz durdurmaya çalışacağız.
Evet. Ama ışıklar iPad'de gerçekten çok güzel göründü.
Tamam.
Işıklar kamerada gerçekten arkadaşlar çok güzel göründü.
Düz durdu. Düz durdu. Düz durdu. Düz durdu. Düz durdu.
Eline tutuyorsun ne düzgün.
Demin düz durmuştu.
Onu.
Aa, sen yaptın.
Oh, yes!
Sen yaptın. Arkadaşlar inanmayın, kendisi yaptı. Ben gördüm.
Kandırdım.
Bakın arkadaşlar bana inanmalısınız. Bu yani demektir, bu abone demektir.
Abone demek
Pırıl'a abone atmayın, bana abone atın.
Pırıl'a abone atın. Ozan'a hiç abone atmayın.
Daha bir videosu var. Daha onu bile atamayacak. Arkadaşlar Pırıl bir öldürdü.
Gerçekten. Ay. Tamam arkadaşlar geldik. Bugünkü videomuzu burada son veriyoruz.
Hadi bay bay.
Hoşçakalın.